Evet. E, yazıcıyı açarken video çekmeyi unuttuk ama şimdi açtık ve e, şeylerini dolduracağız. Mürekkeplerini. Konu mankenimiz dolduruyor. Öyle yapmana gerek yok. Dümdüz açıp hemen şey yapabilirsin. Akmıyor. Tık diye takıyorsunuz. Ve aşağı.
Akmaya başladı.
Susamış.
Şurada en üstte bir tane çizgi var. Oraya gelene kadar yapacağız. Orası değil, bir üstünde daha var.
Yet. Burası.
Hayır, üstünde bir çizgi daha var.
Ha.
Bir, iki, üç, çek. Hı.
Wow.
Teknoloji.
Ha bir dakika, az daha tutsak sanki.
<laughs> Hayır, zaten fazla geliyormuş mürekkepler.
Neyse biraz daha. Tamam, şey olsun. Ee, sıradaki mürekkebimiz ne renk?
Sarı.
Sarı. Sarıyı buyurun efendim. Onu da siz yapın.
Kim?
Yellow.
Bu kırmızı gibi görünüyor.
Evet kızım. Ama şey, bunun kapağını açacaksın ya, koklama hemen, tamam mı? Biraz koku çıkıyor dışarı. Ah.
Aslı açsın kendi. Şey, sen aç Aslı'yı.
Tamam, ben açayım.
Ben mi yapayım?
Hı hı.
Nasıl takılacağına bak. Bak, görüyor musun şuralarını?
Hı hı. Ama ben yapamam ki bunu.
Yapabilirsin.
Kızım dene bir kere.
Çevir, korkma, akmıyor zaten.
Çevir. Direkt, direkt bastırma, tamam mı? Heh. Bırak.
Gördün mü ne kadar kolay. Bir çocuk bile yapabilir.
Susamış.
Bizim evin dağıtıldı.
İkisini aynı anda koysak. Bir de öyle bir video çekelim.
Nasıl sığdıracaksın yan yana?
Evet.
Hı? Sen söyle ama sesin çıkabilir, görüntün değil. Mavi bantları sökerken video, video çekemedik.
Bitti mi?
bir, iki, üç çek. Tamam Aslı, söyledim ya. Mavi bantları sökerken video çekmeyi unuttuk. Ama zor değildi.
Bu C.
Zaten şu kağıtta yazıyor.
Bunu da yapalım.
Öbürünü kapatmayı unuttun canım.
Hı. Kapatın efendim.
Niye kırmızıya geçmedim bak?
Kırmızıyı Aslı koysun.
Kırmızıyı sen koy.
Dibinde kalan miktarı bir getirsene, ne kadar kalıyor. Biraz fazla mürekkep gönderiyorlarmış ama gene de o kadar da değil yani.
Evet. Tam şu çizgide.
Evet. Zaten şimdi açınca biraz alıyor
Bakın anne geliyor.
Hmm.
makineyi. Test için filan.
Test kağıdı yazdıralım.
Anne, sinekler.
Caner, şimdi bir iki üç diyeceğim, bekle. bir iki üç çek. Tamam.
İyi güzel, hiç damlamıyor. Yani gayet güzel.
O ne renk?
B K.
Kırmızı öbür tarafta. Kırmızı öbür tarafta.
B K bu muydu peki? Ha, iki tane siyah var.
Şurada, evet.
Ay korktum.
Siyah daha çok şey oluyor ya. Bak iki siyah mürekkep gönderilmiş.
Tamam, bir an korktum.
Ben geçen videoda da vardı.
Evet.
Ona merak etmiştim.
Evet, iki siyah var.
Fazladan siyah.
Evet, evet, evet.
Daha çok siyah basıyor ya.
Hmm, doğru. Bir an tırstım tabii. Buyurun siz açın. Dedim ki acaba siyah kırmızıyı mı döktük? Çevir çevir.
Yapamam.
Çevirebilirsin annem, korkacak bir şey yok.
Babam çevir ya. Şişe gibi.
İstemiyorum.
İçme suyu gibi işte.
Hadi şimdi sen dök kırmızıyı.
Ç- Az daha çevireceksin işte.
Açamıyorum. <laughs> Tamam.
Oraya giriyor zaten. Oje gibi. <sighs>
Ses geliyor mu?
Test için çok heyecanlıyım.
Biz de bunu Wi-Fi'ye nasıl bağlıyoruz? Akıllı şey uygulamayla değil mi?
Telefondan da bağlanıyormuş. Caner şimdi bir iki üç diyeceğim, çekeceksin.
Aslı benim telefonumu verir misin?
bir iki üç çek.
Telefonun nerede baba?
Bir tane de benim de elimdeyiz.
Senin de elindeysin.
Şurayı merak ettim. Ha, bir de böyle kendisi çıkıyor.
Bir de böyle şey var.
Hı.
Şurayı anlamadım ama arkada da bir yer var.
Arkadan şey, buradan
Kağıt yok.
Kağıt mı geliyor?
kağıt çıkıyor.
Ha, tamam.
Kağıt takma yeri böyle.
Açayım mı?
Oradan veriyorsun kağıdı. Açamazsın, takmadık ki.
Ben kağıt alayım.
Sen kağıt al, bir de benim telefonumu alın. Benim telefonuma kuralım bunu, olur mu?
Nerede ki telefonum? Aa, sil.
Mürekkep almaya başladı şu an. Buna beş saniye basmak gerekiyormuş.
Babam beş dakika bastı ki.
Evet, biz açtık tekrar. beş saniye bastık. Mürekkep almaya başladı. on bir dakika sürecekmiş. O yüzden videoyu burada durduruyoruz. Bunun şimdi mürekkep alması bitti. Mürekkeplerin durumu bu. Videoda şuna basınca şey alıyordu. Test alıyordu. Bakalım yapacak mı? Ha, bu taradı. Ha, tarama yaptı. Biz yanlış şeye bastık, dur. Şurada bir tane mavi şey var. Bunu açmadığımız için kağıt hata verdi. Kağıdın böyle içeri girmesi lazım. Ha. Ben yanlışlıkla buna bastım. Tarama yaptı ama aslında şey, Devam etmesi lazım şu an. Tak tuk tak tuk sesler geliyor.
Bir şey olmuyor.
Yapma Aslı.
Tamam.
Durdu. Şunu okuyacağım şimdi, bir şey çıkar mı içinden diye ama.
Bu C D ne için anne?
Kurulum için de artık C D diye bir şey kalmadı. Şimdi mürekkebi aldıktan sonra şuna basarak açacakmışız bunu.
İkisini.
Evet. Baskıyı aldı mı diye kontrol edip e, çıktı verecek.
Üç.
Biz bunun çıktısını yaptıramadık. Bir kere daha deneyeceğiz şimdi. Kapattım şimdi önce. Aslı sen bas üçgeni. Basılı tutacaksın, tamam mı? Kapatma. Bak, çekme elini. Tekrar deniyoruz.
Çekeyim mi?
Hayır, bekle.
Hı, galiba ay.
Çek şimdi.
Böyle, böyle hava soğumaz. Hiç olmuyor.
Niyeyse baskı alamadık biz. Test baskısını. Şimdi belki wireless'tan bağlayınca mı deneriz? Bir hata vermiyor. Aa, aldı.
Alıyor.
Gerçekten de Aslı'nın elleri uğurlu geldi.
<laughs> Alıyor. Yukarı çıkar. Evet.
Biraz uzun sürdü ama bir, bir dakikadır videoya bakıyoruz.
Hayır.
Ay pardon. Bakalım. Hmm, gayet güzel basmış. Renkler canlı. Her şey iyi.
Anne bunun şeyini deneyebilir miyim?
Şimdi onu aç. Aç bakalım. Şimdi bir de fotokopi çekelim. Aslı'nın parmakları gerçekten de uğurlu geldi canım. Aslı'nın şöyle bir müsvedde kağıdı var. Ona basacağız.
Bunu basmayalım anne. Dur ben başka bir kağıt alayım.
Ben bul, buldum, yok bulamadım.
Anne.
Şu kağıda basacağız şimdi. Kağıt ziyan etmemeyi öğretmeye çalışıyoruz aslında. Renkli için buna, siyah beyaz için buna basmak gerekiyormuş. Renkli için bastık.
Siyah beyaz niye denemedik?
Siyah renkte sorun yok çünkü bakalım renkli fotokopi kalitesi ne kadar iyi diye bakıyoruz.
Hı.
Birazcık yavaş.
Durdu.
Ödüm koptu.
Hızlı olunca ne olacak ki?
Ya hızlı değil de insan şey yapıyor. Evet, gayet iyi bakalım. Fotokopiyi aldığımız şeye de bakalım. Ay. Hı.
Anne, parmağımı niye yapamıyorum?
Şöyle. Gayet güzel.
Niye parmağımı yapamıyorum anne?
Aslı parmağımı yapacağım diye tutturdu. Şimdi Aslı ellerin temiz mi?
Yıkayıp geleyim.
Şimdi Aslı hepimizin çocukluk hayali olan o şeyi yapmak istedi. Biz de onu bir şey düşürdüm, önemli değil. Şimdi siyah beyaz fotokopiyi deniyoruz. Siyah beyaz daha hızlı oldu. Çek Aslı elini.
Biraz iz kaldı ama.
Gerçekten işte.
<laughs> Çok güzel
Bir dakika, bunun
Şimdi.
oldu.
L C D ekranı var mı?
Şunlara e, bir ekran olmadığı için fotokopi çekmek gerektiğinde işte renkli mesela on taneye kadar galiba basıyorsunuz bir, iki, üç, dört, beş. Aynı şekilde bu da öyle çekiyormuş. Bu da son bilgi. Videomuz bitti.